Arkadaşlar merhaba. Şimdi sana fonksiyon uygulamayla alakalı kaliteli bir soru çözeceğim. 3, 4, 5 yayınlarına aldığımız soru çözümüne hemen başlayalım. Gerçel sayılar kümesinin tanımında f parçalı fonksiyonu verilmiş bana. X2'den küçükken bir parabol gibi, x2'den büyükken de arkadaşlar değil mi? Doğrusal fonksiyon olarak çizilmiş. X, x'i görüyorsun, tamamdır. Hemen ben bunu çizmeye çalışacağım arkadaşlar sizin için. Önce x2'den büyük değerlere gidelim. X'e 2 verdiğimizde çözüm ne geliyor? X2 gelmiyor mu arkadaşlar? Ve eksi x demek eğimi eksi olan değil mi? Sola yatık bir doğru demek değil midir? 2 verdiğiniz anda cevap kime gidecek? Hemen çizdiğimde x2'ye gidecek ve bu arkadaş böyle sağa doğru değil mi? Sonsuza doğru gidecek. Eksi sonsuza doğru yol alacak. Tamam, bu belli. Çünkü x x fonksiyonu sola yatık bir fonksiyon grafiğiydi. Tamamdır. Ben önce x2'den küçükkeni yapmam lazım. Burası x kare eksi 2x artı 2 ifadesinin köklerini bulamazsınız arkadaşlar. Bunun deltası sıfırdan küçük olabilir. En azından bu arkadaşın delta sıfırdan küçük olduğunu ben biliyorum. Ben burada sadece tepe nokta bulabilirim. R ifadesi neydi arkadaşlarım? Eksi b bölü 2a değil miydi? 2 bölü 2'den bu arkadaş bir apsis anında en küçük değeri görüyor. Ve peki f1 değeri kaçı görür diye sorarsam 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 artı 2'den burası 1 gördü mü? Bu arkadaş 1'e 1 noktasında en küçük değerini gördü ve kollar ne yöne doğru? Yukarı doğru bir parabol değil midir? Tamam. Peki f2'de kimi görür? Bir de bunu hesaplamak isteseydim. 2 verdiğim zaman burası 4 eksi 4 artı 2'den 2'ye gidecek mi? Bu arkadaş 2'ye 2'ye gidiyormuş. Tamamdır. Şimdi sen şöyle bir grafik çizeceksin. F0 kaç peki arkadaşlarım sorarsam? F0'da galiba tekrardan 2. Biz şöyle bir grafik çizeceğiz. Maviyle çizmek istiyorum. Benim bir parabolüm var. Simetri ekseni arkadaşlar 1. Çünkü R'si 1 değil miydi? Bu parabolü çizdim. Tamam. Fonksiyon bundan başka bir şey değil arkadaşlar. Şimdi hemen kümeler oluşturmaya çalışacağım. Görüntü kümesi K ise görüntü kümemiz nereden nereye arkadaşlar? Siz eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar geldiniz mi? Tamam, şuradan çizmeye çalışacağım ben. Eksi 2 diye bir arkadaşım var. Ama dikkat edersen görüntü kümesi şurası. Y ekseninde kapatılan bölgeler değil miydi fonksiyon tarafından? Ve ben eksi 2 1 aralığında boşluk bırakmışım. Demek ki o bölgeye hitap edemiyorum. O bölgeyi boş bırakacağım arkadaşlar. Gelsin. 1 geldi. 1'den sonsuza kadar. Bizim görüntü kümemiz 1 sonsuz aralığı, eksi 18 eksi 2 aralığı. Hemen ben burayı tarayacağım arkadaşlar. Bu benim hangi kümem oldu? K kümem olmuş oldu. Şimdi L'ye gelirsem fx'in mutlak değeri 2'den büyükse bu arkadaş 2'den büyük olabilir. Eksi 2'den küçük olabilir. Ben bu ifadeye baktığımda 2'den büyük değerler hangi aralıkta karşıma çıkıyor? Dikkat et. Tarayacağım yine burayı. 2'den büyük değerler bu bölge değil midir? Bu bölgede absisler eksi sonsuz 0 aralığına gelmedi mi? Hemen yapacağım. 0 burası olsun arkadaşlarım. Tamam. Ve tekrardan mutlak değeri eksi 2'den büyük olması ifadenin eksi 2'den küçük olmasını doğurmaz mı? Bu bölgeyi de taradım arkadaşlar. Bu da benim için ne? Ta ki 2'den sonsuza kadar değer olarak gelmiş olacak. Tamamdır. 2'den sonsuza kadar biz şu bölgeyi ve bu bölgeyi taramış olmamız gerekmez mi? Bu benim için ne arkadaşlar? L kümesi. Benden ne istiyor? Bunların bileşimlerinin tümleyeni istiyor. <coughs> Ben bunları birleştirirsem K bileşim neydi? Bu aralıklar bizim için kapalı aralıklardı zaten. Bunu yazacağım arkadaşlarım. Tamamdır. Bileşimi ikisinin üst üste bindiği bölgeler. Beraberce değil, ikisinin de beraber kesim değil. Bak bileşim konuşuyorum. Şurası 0 ve burası da 1 demem gerekmez mi? İkisinin bileşim kümesini taradım ben sana. İşte arkadaşlarım bunun dışında kalan her şey K bileşimlerinin tümleyeni değil midir? K bileşimlerinin tümleyeni de sadece 0 ve 1 açık aralıkları gelecek. Doğru cevap ne gelmiş olacak? Adana arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.